Herkese merhaba. COOK Akademi'ye hoş geldiniz. Ben eğitmen şef Efe Çakıroğlu. Serinin bu bölümünde size İtalyan mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan risotto yapımını anlatacağım. Aslına bakarsanız risotto bir pirinç pişirme tekniği. İçeriğinde pek çok farklı malzeme kullanılabilir. Serinin ilk videosunda pirinçler hakkında genel bilgiler vermiştim. Dilerseniz önce o videoyu izleyebilirsiniz. Ama yine de bugün risotto yapacağımız için risotto pirinci özelinde birkaç şeyi anlatmam gerekiyor. Benim bugün kullanacağım pirinç kısa pirinç ailesinden Arborio. Arborio pirinci yüksek oranda nişasta içeriyor. Şu an elimle pirince biraz dokunduğum zaman da zaten görebilirsiniz. Şu şekilde elimde beyazlıklar var. Örneğin bir baldo pirinci böyle karıştırdığınız zaman bu kadar nişastası açığa çıkmayacaktır. Risotto yaparken Arborio pirinci dışında Carnaroli isimli geleneksel bir pirinç de kullanabilirsiniz. Yüksek oranda nişastaya sahip olan pirinçleri kullanmamızın sebebi risotto ne yazık ki kapağını kapattım oldu pilavı değildir. Risotto sürekli karıştırılarak yapılır. Her karıştırdığınızda nişasta daha çok ortaya çıkar ve günün sonunda tabağa o kremamsı yayılan dokudaki pilav gelir ve siz de onu afiyetle yersiniz. Biraz sonra olacağı gibi. Risotto yaparken en mühim olan konulardan bir tanesi pirinci asla ve asla yıkamamaktır. Çünkü bizim pirinci yıkamamızın bir sebebi var. Konu aslında hijyen değil. Türk pilavı yaparken pirinci yıkıyoruz. Neden? Çünkü tane tane olmasını istiyoruz. Çünkü baldo pirinçteki nişastayı istemiyoruz. Ama risotto yaparken tane tanelikle bir derdimiz yok. Dolayısıyla nişasta tam olarak da benim o kremamsı dokuya sahip olmam için kullanacağım ajanlardan bir tanesi. Bir diğer ajan tereyağı. Ancak soğuk olmalı. Çünkü tereyağı soğuk olduğu zaman bağlama efekti yaratıyor. Ve tabii ki yine soğuk olarak kullanacağım parmesan peyniri. Biraz şarap kullanacağım. Dilerseniz ben tavuk suyu kullanıyorum. Siz sebze suyu da kullanabilirsiniz. İçerisine biraz safran atıp pirincinizin, pilavınızın günün sonunda sarı renkte olmasını da sağlayabilirsiniz. Peki risotto'nun İtalyan kültüründeki yeri nerededir? Risotto primi piatti bir yemektir. Yani İtalyanlar bir sofraya oturduklarında geleneksel olarak dört tane yemek yerler. Bunlardan birincisi antipasti. Yani başlangıçlar ve genelde soğuk olan başlangıçları e, anlatmak için kullanılan bir terimdir. Bu bir şarküteri tabağı, peynir tabağı olabilir, bir salata olabilir. Yine de başlangıç olarak sayacaksak eğer bir çorba dahi olabilir. Daha sonra primi piattiler gelir. Yani ilk tabaklar. İlk tabaklar bir karbonhidrat içerir ve bu genelde geleneksel olarak ya bir risottodur ya da bir makarnadır.
Üçüncü tabak, daha doğrusu üçüncü yemek ama secondi piatti, yani ikinci tabaklar olarak adlandırılanlarsa proteinler. Et, tavuk, sebze, balık, domuz, ördek, karides ne arzu ediyorlarsa. Ve dördüncü de dolce, yani tatlıyla akşam yemeklerini sonlandırırlar. Primi piatti bir yemek olan risotto aynı zamanda à la minute servis edilir. Yani yaparsınız, tereyağını eklersiniz, bağlarsınız, tabağa koyar servis edersiniz. Risotto yapıldığı, bağlandığı anda servis edilmek zorundadır. Aksi takdirde tereyağı soğudukça tekrar katılaşacak. Dolayısıyla tabakta bulunan pilavınız yine o dokusunu kaybetmiş, katılaşmış bir pilav olarak karşımıza çıkacak. Bu yüzden risottonuzu ne zaman servis edecekseniz tereyağı ile o zaman bağlamanız gerekiyor. Risotto yaparken yayvan bir tavadan ya da tenceredense daha bunun gibi biraz daha yüksek ve dar bir tencere kullanmanız karıştırırken kontrolü sağlamanız açısından önemlidir. Dolayısıyla siz de bu sos tavası gibi ya da tavuk suyumun içerisinde bulunduğu tencere gibi bir e, pişiriciyle bu işi halledebilirsiniz. Ben şimdi bunun altını kısıyorum çünkü yeteri kadar tavuk suyum sıcak, sıcak olması gerekiyor. Peki, madem risotto yapılıyor, yeniyor ve soğuduğu zaman bir şeye benzemiyor. O zaman kalan risottoyla ne yapmak lazım? Biz nasıl ki kalan Türk pilavıyla ya yayla çorbası, kadın budu köfte gibi ürünleri yapıp bu e, yemeği çöpe atmaktansa değerlendiriyorsak, İtalyanlar da genel olarak arancini denen risotto köfteleri yapıyorlar. Bu risotto köftelerini yapmak için de kalan risottoyu ellerinde bir top haline getirip bir delik açıp içerisine mozzarella peyniri yerleştiriyorlar. Kapattıktan sonra un, yumurta, galeta ununa bulayıp derin yağda kızartıyorlar ve domates sosla servis ediyorlar. Buna da arancini deniyor. Belki siz de risottoyu yaptıktan sonra kalırsa eğer bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama ben illaki risottom kalsa da onu tekrar risotto gibi servis etmek istiyorum da ısrar ediyorsanız o zaman belki içerisine biraz krema ekleyerek tavada yine ısıtıp o kıvama benzeyen bir kıvam yaratmanız mümkün. Ama yine de ben bunu çok fazla önermiyorum. Biz genelde restoranlarda, bazı restoranlar her zaman sıfırdan yapıyorlar ama genelde vakitten tasarruf etmek için risottoyu pişirirken bir ön pişirme yapıyoruz önce. Daha sonrasında servis esnasında tereyağı ile bağlıyoruz. Böylece zamandan kazanıyoruz. Çünkü biraz sonra göreceksiniz, risottoyu yapmak evet yerken çok güzel ama yapması biraz zahmetli ve zaman alan bir süreç. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan risottonun yapımına geçeyim. Şimdi öncelikli olarak tavamı ocağa koydum. Çok da yüksek olmayan bir ısıda, ortanın bir tık üstü olabilir. Zeytinyağı ile yapıyorum tabii ki.
Biraz zeytinyağı ekliyorum. Ortalama yetmiş seksen gram kadar ufak doğradığım soğanlarım var. Bu soğanları tavada biraz karamelize edeceğim. Daha doğrusu karamelize etmeyeceğim. Hafif şeffaflaştıracağım. Yani yumuşatacağım. Ondan sonra devreye arborio pirinçleri ve beyaz şarap girecek. Akabinde tavuk suyuyla işime devam edeceğim. Evet, cızırdamaya başladı. Soğanlarımı içerisine attım. Bu yapmış olduğum, yani yüz gram pirinçten yapmış olduğum risottoyu iki kişilik bir tarif gibi görebilirsiniz. Eğer risottoyu bir şeyli yapmak istiyorsanız, örneğin deniz mahsulü risotto yapmak istiyorsunuz. Örneğin mantarlı risotto yapmak istiyorsunuz. O zaman bu işe başlamadan önce risottoyu hangi tencerede yapacaksanız deniz mahsullerinde mantarı da önce bu tavada pişirin. Daha sonra soğanlarla beraber yine aynı tavada başlayın. Ama o proteinleri pişirip kenara almanız gerekiyor. Daha sonrasında sadece ısınmaları için tereyağını biraz sonra nerede ekleyeceksem o mahsulleri de orada eklemenizi önereceğim size. Böylece hem fazla pişmelerini engelliyoruz hem de aynı tavada yaptığımız için bütün lezzetler iç içe geçmiş oluyor. Soğanımı bir iki dakika kadar kontrol edebildiğim bir ateşte, eğer çok yüksek ateşi kontrol edemiyorsanız biraz altını kısabilirsiniz. Çeviriyorum. Ardından içerisine arborio pirinçlerimi ekledim. Ateşi bu noktada bir tık kıstım. Eğer benim gibi çelik bir tencere kullanıyorsanız pirinçler yapışabilir, hiç sorun değil. Biraz sonra zaten beyaz şarapla deglaze edeceğiz. Yani beyaz şarabı ekleyerek dibini kazıyacağız. Böylece bütün o dipte kalan yapışan şeyler yine yemeğimizin içine geçecek. Bu arada eğer beyaz şarabınız yoksa ya da kullanmayı tercih etmiyorsanız eğer, ben sirkeli su önermiyorum. Bu yüzden direkt deglaze işlemini, yani tabanı kazıma işlemini bir miktar tavuk suyuyla yapın. Ya da ne suyu kullanıyorsanız. Çünkü sirke biraz fazla asidik. Dolayısıyla risottonun tadını olabildiğince değiştiriyor açıkçası. Bu yüzden ben çok tercih etmiyorum. Pirinçlerle soğanı güzelce kavurduktan sonra içerisine beyaz şarap ekliyorum. elli mililitre kadar yeterli. Sonrasında güzelce karıştırdığımda zaten dibindeki her şey yemeğe geri katılmış oluyor. Beyaz şarabı eklediğimde altını sonuna kadar açıyorum. Çünkü bu beyaz şarabı çektirmem gerekiyor.
Farkındaysanız sürekli karıştırıyorum. Çünkü karıştırdıkça nişasta açığa çıkıyor. Şunları bir bırakayım. Tavuk suyum sıcak. Şöyle kapağını açtım. Bir tane kepçeye ihtiyacınız var. Bu noktada size ne yazık ki ölçü veremiyorum. Çünkü evinizdeki kullandığınız ocak, ocağın ısısı, performansı, tavuk suyunuzun sıcaklığı, kullandığınız kepçenin ölçüsü kadar pek çok farklı etken kaç kepçe su koymanız gerektiğinde söz sahibi olacaktır. Bu yüzden biraz kıvamına ve e, dişe gelirliğine, yani al denteliğine bakarak karar vereceğiz. Pek çok İtalyan yemeğinde olduğu gibi risotto da al dente, yani dişe gelen kıvamda yenen bir yemek. Ona da dikkat etmek lazım. Şimdi ben şöyle tavuk suyumdan büyükçe bir kepçe aldım. Bir kepçe içerisine beyaz şarap çektikten sonra ekliyorum. Tavuk suyum sıcaktı. Güzelce karıştırıyorum. Şu an altı sonuna kadar açık. Bu şekilde karıştıra karıştıra bu suyu çektireceğim. Sonra bir kepçe daha ekleyeceğim. O çekecek, bir kepçe daha ekleyeceğim. Ta ki muhtemelen bu kepçeyle beraber bir üçüncü kepçenin sonunda bir pirincin kıvamına bakmam gerekiyor. Pirincin kıvamı benim için yenebilir düzeydeyse artık altını kapatacağım. Çünkü bağlama işlemini altı yanmıyorken yapmam lazım. Tereyağı ve peynir kendi sıcaklığıyla eriyecek. Bu noktada bir kontrol yapmak mühim. Yoksa biraz fazla pişerse işte o zaman tam anlamıyla lapa bir pilav elde etmiş oluyoruz. Son kepçeye gelene kadar ben bu şekilde devam ediyorum. Son kepçeye geldiğimde görüşürüz. Şimdi ben yaklaşık dört kepçe kadar sıcak tavuk suyu ekledim ve baktım ki artık kıvamı benim için iyi. Son bir on saniye on beş saniye daha karıştırıyorum. Bu noktada tamamen suyunu çektirmemek çok mühim. Çünkü tereyağı ve parmesan peynirine bağlayacak bir sıvı vermeniz lazım. Eğer suyunu tamamen çektirirseniz ne kadar tereyağı atarsanız atın yine kalıp gibi olacaktır. Bu yüzden bu noktada biraz daha suluyken alıyorum. Tam olarak şöyle bir kıvamda. Zaten tabağa koyacağım kıvam da böyle bir kıvam olacak. Dolaptan çıkardığım soğuk tereyağım var. Bunu ekliyorum içerisine. Yaklaşık kırk gram kadar. Aynı zamanda parmesan peyniri ekliyorum. Toz parmesan da kullanabilirsiniz. Tuz ekliyorum. Biraz biber ekliyorum. Ve bunu güzelce karıştırıyorum. Bunu güzelce karıştırdıktan sonra tabağıma alacağım. Düz bir tabak tercih ediyorum.
Yaklaşık yarısını tabağa koyduktan sonra yapmam gereken şey bu tabağı alttan vurmak. Böylece risottom tabağa yayılıyor. Biraz daha ekleyeyim. Risotto tabağa kolaylıkla yayılıyorsa kıvamını tutturmuşsunuz demektir. Bunun üzerine ben ada çaylarım var. Hem görüntüsü hem de tadı güzel. Dolayısıyla bu ada çayı yapraklarımdan üzerine koymak istiyorum. Üzerine biraz daha parmesan peyniri rendeliyorum. Biraz zeytinyağı gezdireceğim. Ve en son tekrar karabiberle tabağımı sonlandırıyorum. Eğer ki karidesli falan yapmak isteseydik ya da mantarlı, tereyağı ne zaman ekliyorsam o zaman ekleyecektim. Size bu serinin bu videosunda risotto yapım tekniğini anlattım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.